Yargı dizisinde finale çok az bir zaman kaldı. Gerçekten Kanal D'nin fenomen dizisi olan Yargı'nın artık final bölümüne geri sayım kaldı diyebiliriz. Gerçekten muhteşem bir dizi ve böyle bir dizinin de bizler açıkçası bitmesini hiçbir şekilde istemiyoruz ama maalesef ki artık bu sezon final kararı netleşti diyebiliriz. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de bizler de sizlerle buradan paylaşmaya devam ediyoruz. Peki final bölümünde neler yaşanacak? Ben açıkçası final bölümünde Eren'in ve Tuğçe'nin kavuşmasını bekliyorum ve Tuğçe'nin de tekrardan ayağa kalkması gerektiğini düşünüyorum. Sizler de Tuğçe sağlığına kavuşsun ve babasıyla da kavuşsun isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Final bölümünün açıkçası mutlu bir sonla bitirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, Ceylin'in de başına bir olaylar gelecek. Ceylin öldü sanılabilir ve öğretmen ve Ceylin cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.